Here lie Squidward's hopes and dreams.
Bana göre Sünger Bob'taki en insan karakter Squidward. Ne Sünger Bob gibi yapay bir iyimserliğe sahip, ne de Patrick kadar kaygısız. O daha gerçek çünkü o da zaman zaman depresyona giriyor, sıkılıyor, hayatın anlamını sorguluyor. Ve tam da bu yüzden Squidville bölümü bize mutluluk kavramını çok derin bir şekilde sorgulatıyor. Hikaye klasik biçimde başlar. Sünger Bob ve Patrick yine gürültü yapıyordur. Squidward ise bu kaostan bıkmıştır. Bir gün tesadüfen karşısına bir reklam çıkar. Squidville adında bir yer vardır. Herkesin tıpkı onun gibi olduğu huzurlu, düzenli, tamamen mükemmel bir kasaba. Squidward fazla düşünmeden oraya taşınır. Sonunda istediği şey olmuştur. Artık can sıkıcı komşular yok, sıkıcı bir iş yok, sadece sanat, rahatlık ve keyif vardır. İlk başta her şey harika görünür. Squidward günlerini bisiklete binerek, klarinet çalarak, kendiyle tamamen uyumlu insanlarla geçirir. Ama zaman geçtikçe garip bir şey olur. O kadar çok rahat bir yaşamın içinde artık hiçbir şey heyecan vermez hale gelir. Yaptığı her şey rutinleşmiştir, insanlar birbirinin aynısıdır. Ve Squidward, mutluluğu bulmak için gittiği bu yerde daha da mutsuz hale gelir. Neden mi? Çünkü monotonluk insanın ruhunu kemiren bir şeydir. Aynı insanlar, aynı hobiler, aynı renkler. Bir şeyin cazibesi. Onu kaybetme ihtimaliyle anlam kazanır. Ve Squidward artık hiçbir şey kaybetme korkusu taşımadığı için hiçbir şeyden keyif alamaz hale gelir. Bir noktadan sonra delirme noktasına gelir. Etrafındakileri rahatsız etmeye başlar. Tıpkı eskiden Sünger Bob ve Patrick'in yaptığı gibi. Fakat bu sefer fark şudur. Squidward o gürültücü dünyasını özlemiştir. Çünkü o dünya her şeye rağmen canlıdır, sürprizlidir, gerçektir. Filozof Alan Watts, mutluluk üzerine konuşurken şöyle bir fikir öne sürer. Mutluluğu arzuladığın anda onu kaybedersin. Çünkü bir şey arzulamak, şu anda ona sahip olmadığını kabullenmektir. Mutluluk, geçmişte ya da gelecekte değil, şu andadır. Tıpkı bir müziği dinlerken, notaların geleceğini düşünmeden sadece o anki melodiyi hissetmek gibi.
Squidward da aynı hatayı yapar. Mutluluğu bir hedef gibi görür. Sanki tüm sıkıntıları çözüldüğünde otomatik olarak huzur bulacağını sanır. Ama o ütopik şehirde gördüğü şey şudur. Dış koşullar değişse de iç dünyan değişmedikçe hiçbir şey seni mutlu etmez. Evet, Squidward iyi bir hayat yaşamıyor olabilir. Sanatçı olma hayali yarım kalmış, işinden nefret ediyor. Ama belki de mutluluk kusursuz bir hayatın içinde değil, eksiklikleriyle kabullendiğin bir yaşamda saklıdır. Sünger Bob'un neden mutlu olduğunu hatırla. O da aynı. İşte çalışıyor, aynı mahallede yaşıyor ama farkı şu. O şu anın tadını çıkarıyor. Squidward ise hayatın güzelleşmesini beklerken müziği kaçırıyor. Bu bölüm aslında hepimizin yaptığı hatayı anlatıyor. Mutluluğu geleceğe ertelemek. Halbuki bazen mutsuzluğumuzun kaynağı hayatın kötü olması değil, bizim onu sürekli daha iyi bir hale getirme çabamızdır.